Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bir önceki videoda bahsetmiş olduğum galeriden haber geldi. Ellerine güzel bir L C beş yüz gelmiş. Hibrit olsa biraz daha iyi olurdu ama e, V sekizde şey yapmayız yani hani. <laughs> Tövbe yap, çarpılacağız şimdi. Neyse, V sekiz versiyonu gelmiş. Gidelim ona bakalım. Ee, aslında biraz sessiz araba istiyordum ama onda çok sesi çıkıyor sayılmaz. Yani zaten restriction'lardan dolayı öyle acayip ses çıkıyor değil. Şimdi gidelim. Ee, burada Miata'lan işim vardı. Şu an tek plakalı arabamız şey şu. Aslında B M W ile de gidebiliriz de. B M W e, tam olarak benim değil. O yüzden risk. Risk almayıp Ferrari ile gidelim. Oğlum Ferrari ile gidelim. Ya çok saçma ya. Şimdi Ferrari ile gideceğim L C beş yüzü görmeye. Nasıl pazarlık yapacağız adamla? Adam yapmaz bile pazarlık. Ama neyse, az buçuk tanıyor bizi yine R C'den. R C çok güzel araba ama önceki videoda bahsettiğim birkaç şey var. Küçük şeyler ya. Hani ama checklist onu da alalım. Ama L C alacağımı bakın şuradaki postumu göstereyim. L F A'yı da alacağım diye söylemiştim. Belki artık başka Lexus kalmıyor bu modelden sonra. L F A'ya şu an para yok da. üç dört araba satmamız lazım. Yani burada L F A için o mantıklı gelmiyor işte. beş yüz yetmiş beygir mi, beş yüz elli beygir mi araba. dört tane araba satacaksın. Evet, sesi çok güzel. E, tamam da Ferrari'ye dışında egzoz yapsak sesi zaten F bir gibi olacak yani. V on iki bir de. Ama L F A başka araba. Kabul ediyorum. O kadar para edecek bir araba değil. Az var, onu da kabul ediyorum. Ama hani o kadar para etmiyor. Bir de single clutch. Hani debriyajı bile hantal yani. Of, çok sevdiğim bir araba ama mantıklı gelmiyor. Ya şunların yanışına bayılıyorum ya. Bir yuvarlak, arkası yuvarlak farı olmayan almıyoruz diyecektim. Şimdi gidiyoruz L C'ye. Tek almadığım Lexus L C ve şey var arkadaşlar. Gerçi I S de almadım da. I S'e sıra gelmedi. Deminden beri şöyle bakıyorum, böyle bakıyorum. Start butonu arıyorum. Unutmuşum. Hazır mıyız? Dur la dur, orada kimse yok. Bak şimdi valve kapalı geliyor önce. Azıcık basarsan bak. Açtı şimdi valve'ı. Valve açık. <laughs> Süper ses ya. Hani bu olunca dörtte bir fiyatına L F A'in. Yani anlatabiliyor muyum? Gerek yok. Gerek yok dedi ve bilmem kaç sene sonra parayı bulunca aldı. Şu an alamıyorum ya. Şu e, ibremiz bire insin. Sonra yavaş yavaş yürüyelim. Evet, iniyor. Bir, birinci vites burada arkadaşlar. Çekiyorsunuz. Birinci vites oluyor. Frenimizi indirelim. Hadi yavaş yavaş yürüyelim bakalım.
Siz bir şarj olun gençler. Şarjlarınız azalmış. Beyazın da plakası geliyor inşallah. Önümüzdeki bir iki hafta içinde gelir. R D V nedense bu aralar yavaş. Alman arabası zaten. Hani gönderdik direkt. Yani Almanya'da delivery yapılmış bir araba. Direkt gönderdik ama yok. Şimdi boşa alamıyorum arabayı. <laughs> Çekim yaparken. Arkadaş böyle saçma şey mi olur ya? Niye iki, iki elim birden niye boşta olmak zorunda benim seni boşalmak için? Neyse gidelim. Ee, bir bakalım. L C'ye beğenirsek alırız. Arkadaşlar giderken şunu fark ettim. Ferrari'nin <laughs> Ferrari'nin yanına gelen herkes şu an yarışçı. Yani motosiklet geliyor böyle işte ara gaz yapıp gidiyor. Bir Golf geliyor, vites düşürüyor, basıyor, devam ediyor. Az önce Hyundai i otuz geldi bir. Baktı, baktı, baktı. Hızlandı, sonra gitti falan. Ve enteresan bir havası var Ferrari'nin. Herkesi yarışçı yapıyor etrafındaki. Herkes yarışmak istiyor böyle. <laughs> Çok güzel. Evet, geldim yine dealer'a. Şimdi bir önceki videoda V sekiz gürültülü oluyor, almayalım diye söyledik R C F'i. Bu da alınabilirdi. Çok da yakışıklı bir araba. Yani hakikaten çok yakışıklı bir araba. R C F'ler ama L C hacı. L C başka. L C eskiden beri içimizde olan bir araba. Yıllardır konuştuğumuz, görünce Daikoku'da falan filan Bera da seviyordu. Bera <laughs> R C'yi götürdüm eve. Bera dedi ki baba efendim L C niye almadın sen ya dedi. <laughs> Ne kadar dedi, söyledim fiyatını. Alabilirdin, alsaydın ondan alsaydın diyor. R C niye aldın diyor. Bera'yla alakası yok bunu aldığımın. Ben e, eskiden beri sevdiğim bir araba. Daha önce sarısına bakmıştım. Benim kırmızı G T R vardı dört beş sene önce. Onunla sarısını değişecektik. Üzerine vereceğim fiyatta anlaşamamıştık. Bu Touring Pack arkadaşlar. En dolu paketi öyle diyeyim. Böyle otomatik kanadı. Karbon tavanı var. Şu alt taraflar falan Piano Black bu şekilde. Jantlar yirmi bir mi yirmi iki mi artık? Pilot Sport varmış üzerinde, iyi. Michelin'ler var. Belki şu ankinin e, lastik seslerinin çoğu Dunlop yüzündendir ama öyle. Güzel. Bir konuşalım bakalım. Bir bakalım. Ama bu test drive yapmam lazım bu sefer ama. Öyle karambole gitmeyeceğim. Evet, şimdi bir test sürüşüne çıkacağız. L C beş yüzde. Çantayla montu da attım yere oraya. <laughs> Bir çıkalım bakalım. Dışarıda da ayrı güzel duruyor ha. Hanımın haberi yok buraya geldim. Ben dedim arabaya da işin varsa hallet. Ben dedim birazdan geliyorum.
Belki bu akşam R C getirir, bunu alırım. R C aldığımız bir hafta oldu da ama Almanya'ya yol yapmam yetti. <laughs> Evet arkadaşlar, e, arabayı gördüm, sevdim, beğendim. E, pazarlığımı yaptım. R C'den hiçbir şey kaybetmeden R C'yi aldığımız alalı e, sanırım yedi yüz ya da sekiz yüz kilometre kullandık bir haftada. Hiçbir şey kaybetmeden olduğu gibi saydırarak, e, diğerine de iyi bir pazarlık yaparak e, öbürünü almış olacağız. Yani ilk gelişte L C beş yüz olsa, yani L C beş yüz ya da L C beş yüz olsaydı onu alacaktım zaten ama nasip böyleymiş. Bu kazara e, R C'nin de tadına bakmış olduk. R C'yi de öğrenmiş olduk böylelikle. E, öyle bir haftalığına kiralamış gibi olduk ücretsiz. Şimdi e, gidelim L C'yi alalım. Bu arkadaşı bıraktım Eminönü'ne şimdi. Diğerini alıp gideyim. Ama bir şey söyleyeyim. Hani araba olarak, araba çalışıyormuş da. Araba olarak hakikaten çok güzel araba. Bak yani bu arabayı seviyorsanız hani bundan iyisini zor bulabilirsiniz. Büyük ihtimalle zor bulursunuz zaten. Şu an e, dükkana doğru gidiyorum. Arabayı verip diğerini alacağız bakalım, hadi hayırlısı. Bunu hemen ters çevirdim. Şimdi arabaya götüreceğim. Şöyle yan yanayken baktığımızda biraz daha farklar görünüyor. Biraz değil, bayağı görünüyor. Bu daha alçak gibi ama daha geniş. Normalde baktığınız zaman yükseklikler neredeyse aynı. Neyse, bu biraz daha yüksekmiş. Tabii bunun dizaynı vesairesi çok daha değişik. Neyse, e, alalım gidelim. İftara yetişelim. Hadi bakalım. on dokuzluklarla yirmi birler de baya baya fark ediyormuş ya. Baya fark var arada. İçeriye ilk oturuş oldu. Şimdi e, kamerayı kuracaktım ama birazcık geç kalıyorum. Tavanda da kuracak yer yok. Şuraya da koyup şey yapmak istemiyorum. E, belki camın şu tarafına koyar. Buradan devam ederiz birazdan. Evet, birkaç telefon görüşmesi yapmam lazım şimdi. Ondan sonra yola çıkıyoruz. Head-up buradaymış. Bu buradaymış. Ben de böyle sizinle beraber bakıyorum şu an ne neredeymiş bilmiyorum. Tracking sistemimiz var, güzel. Gerçek düzgün bir karbon parçamız var burada. Hoş. Orada göğüs baya baya güzel, değişik, farklı. Koltukların rahatlığı ve derinliği muazzam. Şöyle yandan gösterecek olursam güzel. Arkalar da yumuşak, güzel görünüyor ama arka taraftaki boşluk R C kadar değil gibi duruyor. Neyse, hadi bakalım gidelim. Bera şimdi <laughs> Bera R C, L C niye almadım o dedi. Hiç haberi yok bunun geleceğinden. Simülasyon yapıyordu evden çıkarken, ben bakalım ne yapıyor şimdi. Çalışırken çekmedim ama güzel ses çıkıyor. İçeriye de iyi ses geliyor. Bunun e, animasyonlar falan filan gayet güzel, hoş. Hadi bakalım. Sen de gidiyor musun sağa sola? Nerede? Adam. Adam. <laughs> Kilometremiz neymiş? kırk üç bin altmış altı. İlk adımımız dili değiştirip ondan sonra şey yapmak. Ney? İngilizce nerede? Nasıl geçeceğim İngilizceye? Ha, şuradanmış.
Önce dili değiştirelim. Ondan sonra da Bluetooth'a bağlayalım bakalım. Menü. Setup. Zaten oradaymış deminden beri. Telefon. Yes. Şu an e, açıyı tam ayarlayamamış olabilirim. Trafikteyken ayarladım. Ve görmüyorum tam olarak. Umarım iyidir açı. Evet. İlk sürüşümüzü yapıyoruz. Araba V sekiz olunca tabii daha düşük devirlerde idling yapıyor. Çok kakkoyu ya. Güzel. Kör nokta uyarıcımız bunda da varmış. Head-up display'imiz var. O güzel çalışıyor. Auto trip. Triplerimizi bir sıfırlayalım. B'yi de sıfırlayalım. A ile B'yi aynı anda sıfırlıyorum. B aldığımızdan itibaren olmuş oluyor. A da kullanacağım zamanlar kullanıyorum. Güzel. Bu iç dizaynı biraz daha güzel. Şekilli. Saat şurada. Biraz daha boşluk var burada. Güzel yapmışlar. Şu boynuzlar var burada. Buradan sport moda falan alıyorsun yine. Sport. Sport Plus. Çiçek. Belki bunları daha sonraki videolarda bakarız. Biraz daha derinlemesine inceleriz. Virajı mirajı nasıl bilmiyorum hiç. İşte lazım değil zaten şeyde. Çok bir anlamı da yok. <laughs> Virajı nasıl aldığının Hollanda sınırları içinde bir anlamı yok. Buralar dizayn falan çok güzel. Bu Alcantara şurası. Şu kapı açma kolu bile hoş. Bu cam açma yerleri tam böyle insanın elinin oturduğu yerde, dinlenme yerinde. Kapıda muazzam bir kol koyma yeri var, dinlenme yeri var. Koltuklar acayip rahat. Yani diğerine göre o bayağı iyi koltuklar. Şu şeyi, tuşların dokunmadaki hissiyatına bak. Bu araba diğerine göre daha yaşlı. Yani iki bin on yedi model bu araba. Diğeri iki bin yirmi birdi. Ama her şey çok daha kaliteli diyeyim. Öyle diyeyim. Göğüs falan komple deri. Plastik değil. Burası Alcantara. Bu full paketi. Yani alabileceğiniz full paketi derken spec olarak yani touring spec. Karbon tavanlı ve otomatik kanatlı diyeyim. Kanada çıkıp inebiliyor. Bazıları kanatsız oluyor. Bazıları sunrooflu oluyor. Bu daha hafif bir araba. Ne yapacaksak daha hafif olunca ne oluyorsa ama değerli olanlar bunlar. V-Spec gibi yani, öyle düşünün. Çok iyi lan. <laughs> Güzel bir temizlemek lazım bunun direksiyonu direksiyonu. Kesin kirlidir yani. Paddle shifter'larımız var yine. Doğru düzgün bir on vitesimiz var. Şey gibi değil, C V T değil.
<laughs> Endless bir sonsuza giden bir gürültü değil. Vites değiştiren bir araba. O yüzden şanzıman oldukça iyi. Bu şanzıman aynı şanzımanı kullanıyor mesela hibritlerde de. Ama hibritlerde V altı ile pek uyumlu çalışmıyor bu şanzıman. Bunda biraz daha iyi, biraz daha mantıklı. Şeyimiz nerede? Ha, buradaymış. Öbür çubuk şeyde küçük bir şeydeydi de buradaymış demek ki. Bütün ayarları. Güzel ya. Bilmiyorum. İbre mavi ve hoş. Komple elektronik. Hem fiziksel hem elektronik olması hoş duruyor, güzel duruyor. Bilmiyorum. <laughs> Alışacağız. Ekran çok küçük gibi ama bir sürü bilgi sığdırmışlar küçük yere. Lazım olan her şey var. Motor sıcaklığı, soğukluğu, yağ sıcaklığı. Bu tarafta benzinimiz, kilometremiz. Head-up display'imiz var. Yani hayalet gösterge mi diyorlar Türkçe'de? O var. Önümüzde görüyoruz. Siz o kamera açısından görmüyorsunuzdur kesin. Ama öyle bir şeyin olması gerçekten güzel. Diğer arabalarda da olunca insan alışıyor. R otuz dörtten falan. <laughs> Alışkınız Mazda'dan. <laughs> Hepsinde var. Şaka şaka. Evet. Heads up'ta şeyi de gösteriyor. Buranın hız limitini falan da gösteriyor. Güzel oluyor. Hoş. Demek ki e, tabela okuyucumuz da var. Evet. Frenlerimiz bayağı daha iyi. Bayağı büyük fren. Şey R C'ye göre çok iyi frenleri var. Direksiyonun şekli on kat daha iyi R C'den. Şuradaki bir şöyle şişkinlik vardı böyle bir. O hoş değil ama F-Sport yazıyordu burada tabii. Bunda bir şey yazmıyor. Çünkü bunun F-Sport diye bir şeyi yok. L C beş yüz ve L C beş yüz H var. Evet. Bilmiyorum ya. Hoş, güzel. Hoşuma gitti yani. Evet, Lexus'la iftara doğru programında burada sonuna geldik. Artık gitme vakti. Dilim damağım kuruduğu için şey yapamıyorum, konuşamıyorum daha. Çok da anlatacak bir şey yok işte zaten. Aynı şeyin laciverti gibi. Diğerinin kırmızısı. Ama arada çok kasa farkı <laughs> var tabii. Bilmeyenler, Lexus'u bilmeyenler için şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Lex, e, Mercedesçe konuşursak bu S altmış üç Coupe bir önceki de nasıl oluyor? C yüz seksen gibi oluyor sanki. Evet. Öyle. Bu dört yüz yetmiş yedi beygir, diğeri iki yüz otuz beygirdi. Tamam, S altmış üç Coupe olmuyor da işte öyle bir şey. Ha, S beş yüz elli diyelim, daha mantıklı olur. S altmış üç biraz fazla gitti. S beş yüz elli Coupe diyelim. Böyle daha mantıklı. Evet. C yüz seksenden S beş yüz elli Coupe. S beş yüz elli bu, bu fiyata yalnız S altmış üç A M G alınıyor, para da artıyor ha.
Ama Lexus işte bak değerinde tutuyor ne güzel. Neyse. Hadi bakalım biraz Lexus binelim. Bunu fotoğraflarda da çok güzel görünen bir araba ya. Yani gerçekten dizaynı, tasarımı. Şimdi bana saçmalama diyenler olacak da yan yana koysanız L F A'den daha güzel görünüyor. L F A'in dizaynı değil, arkadan güzel görünüyor L F A, tamam arkadan hakkını yemeyeyim ama bu da arkadan güzel görünüyor. L F A'in e, şu güzelliği var, yani motoru, muazzam bir motoru var. V on motoru var. V altılardan hafif. Alüminyum forged. Süper ses. Yamaha'nın yaptığı ama e, bundan yüz beygir fazla sadece ve fiyat olarak da bunun tam olarak on iki katı. Mantıklı gelmiyor işte o yüzden. üç katı beş katı olsa falan dersin de. Ama onu alsan onun da değeri kaybolmayacak bir araba. Ama onu alsan binemezsin, onu söyleyeyim yani net. Bunu binersin her gün de, ona binemezsin. Bunu her gün bineceğim zaten. Bu günlük olarak aldık arkadaşlar bunu, daily. Diğerlerinin çok ses çıkıyor. Her yere her zaman gidilmiyor ya da kafa götürmüyor. Ama bununla uzun rahat yolculuklar böyle kafa dinleye dinleye gidilebilir. Hem azıcık da bastınca da güç buradayım diyor. V sekiz neticede. Hoş araba. altmış diyor da buranın hız sınırı seksen. Ve seksenlik radar var burada. Birkaç tane kamera var. Hepsi seksenlik çekiyor. O yüzden yanındaki adamla seksende kaldık. Herhalde artık geçtik. Çünkü otobana çıkıyoruz. D dokuz. Bu da D on. on vites ya. Süper bir şey. Allah. Gözü kafam ağrıdı. Şöyle ayarlayalım. Bakın şeridi, şeridi takip ediyor mu? Yok. Hikaye. Lexus'ta bu direksiyon, şerit merit yokmuş gibi davranacaksın. Var demeyeceksin. Şurada şerit kontrolü açık diyor. Aha. Evet. Sadece titriyor dokununca. Şeride dokunursan uyarıyor. Şeride dokunuyorsun diyor. Evet. Şeylerde köprü bağlantılarındaki tepkileri çok güzel. Çok hoş. on vites olmasının bir güzelliği işte böyle e, düşük devirlerde. Zaten V sekiz düşük devirlerde yüksek hızla gidebiliyor onuncu viteste. Şu an kaçıncı vitesteyiz? ondayız, evet. <laughs> Gemi gibi araba. <laughs> Güzel. Güzel oldu, hoş oldu. Neyse hadi vaktinizi almayayım. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşürüz.
Ne yapıyorsun lan?
Yok artık. Ne istediğim arabam aldım. <laughs> Evet, işte bu Lexus'tur. Baksana. Çok benziyor.
Beğendin mi?
He.
Ne, hangi modelmiş bu?
L C beş yüz.
L C beş yüz. Sevdin mi?
Yani görür görmez sevdim. Ben de dedim.
Buradan, buradan kanada çıkıyor. Tuşa basıyorsun.
Çok güzel.
Bak tavanı da karbon.
Ya. Sür, sürdüm ve güzel miymiş araba?
Güzelmiş.
Nereden biliyorum ben?
Hoş. <laughs>
İçi bence de güzel.
Aç bakayım. Aç.
Nasıl? Vay be. Tesla gibi.
Gir bakayım içine.
Yok artık.
Bak buralar falan değişik.
Nasılmış?
<laughs> Sevdin ha? Çakal.
Biraz. Ben niye o kadar zor bunu? İnanılmaz zaten. Yani V on V sekiz fark etmez.
Dur bakayım. Dur.
V gibi görünmüyor. F sekiz gibi görünüyor. Flat sekiz.
Flat eight diye bir şey yok lan.
Çünkü
Böyle V. Şimdi kapaktan görünmüyorsun da şurada görünüyor. Four bu tarafta, four bu tarafta var.
aha, şöyle görünüyor.
Heh. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bak. Brace'leri görüyor musun? Böyle.
Vay be.
Güzel viraj dönüyor ama ha. Fena değil.
Tahmin ediyorum.
Bunları temizlememiz lazım. Bak buralar biraz kirli. Bir temizleyeceğiz.
Güzel göründüğü için arabayı zaten biliyorum. Onu söyleyeyim.
Biliyorsun ha? Güzel. İyi bakalım. Şimdi bu arkadaşı yerine götüreceğiz. Ondan sonra e, bunu buraya koyacağız. Gidelim Mazda'yı alıp gelelim. Çünkü bunu her zaman burada tutmak istemiyorum. Bir de çok e, gürültülü çalışıyor. Dolayısıyla burada bir yere sabah gideceğim zaman falan filan. Bunun burada işi yok yani, öyle söyleyeyim. Yani. Bunun evin önünde dur, durmasın.
Teşekkürler.
Götürelim yerine. <laughs>
Bak verdi otomatik.
Ne diyorsun Beracığım? L C beş yüz sevdin mi?
En sevdiğim Lexus'u ve tam rengini almışım.
Öyle mi? O rengini de sevdin ha?
Evet. Evet, en sevdiğim rengi o.
Hadi bakalım. Canımız Mazda'mızı alalım gelelim. Ferrari'mizi bıraktık. Her zamanki gibi kral arabamızı alıp gidiyoruz evimize. Adam! Üzerine açık giderdik ama donuyoruz la. Çok soğuk. Bugün işlerim vardı benim aslında, bu yüzden bunu getirdim buraya, çıkarttım. Bir şeyler yapacaktım. Neyse. Nasip olmadı. <laughs> Evet efendim, sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir şey diyor musun Beracığım?
Ee, yok, görüşürüz.
The next day.
Evet, hanımla bugün bir gezdik, dolandık. yüz seksen dört kilometre gezmişiz. Ortalama yakıtımız sekiz nokta dokuz. Ortalama bu hızlarda gittik. Ee, bir şeyi fark ettim. Şimdi araba on vites. onuncu vitese, ee, tam onuncu vitese attığı yer aslında yüz on beşlerde atıyor. Şu an gaza dokunduğu an dokuzuncu vitese düşecek araba. Yani en az yaktığı hız yüz yirmi arabanın. Yani yüz yirmiden gidersen az yakıyor. Yüzde, hep yüzde gidersen, e, onuncu vitesten düşebiliyor aşağı. Şu an önünde bir araba olduğu için hızlı gidemiyor. Ama, e, gaza dokunduğu an, e, dokuzuncu vitese düşer. Hızlı gitmemiz lazım yani az yakmak. <laughs> Neyse, şaka bir tarafa, V sekiz atmosferik için şu yakıt ortalaması var ya, muazzam bir şey. sekiz nokta sekiz. Hep şehir içindeydik, köylerdeydik. Biraz o yüzden şey oldu, e, daha yüksek yani. Otobanda şöyle üç yüz kilometre gitsem bu yüz seksen beş kilometrenin, sağda görünen yüz seksen beş kilometrenin şöyle söyleyeyim size, yüz kırkı çok düşük hızlarda oldu. Ee, hep ellilik seksenlik yollardan gittik. Otobanda çok az süre kaldık. Sadece otobanda gitsek yüz yirmi ile uzun yolda gerçekten, e, ben sekiz nokta ikilere düşeceğini tahmin edebiliyorum. E, bence <laughs> V sekiz için baya baya iyi bir ortalama. Porsche'ci Yasin Lexus kullanıyor. Nasıl hacım, iyi mi?
Abi çok güzel bak. Yani şöyle demin de söyledim. Hani hiç beklemediğim bir arabadan, daha doğrusu benim bilgim olmadığı bir arabadan muazzam ses geliyor. Muazzam böyle bir çok tatlı bir hissiyatı var. Gerçekten çok güzel.
Eyvallah.
Hani ama bunu anlatmak ya çok zor. Buraya böyle kullanınca çok güzel şekilde anlıyorsun yani. Çok değişik ve çok şey e, güvenilir ve hızlı sanki.
Evet. Eyvallah.
Çok güzel abi. Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemize, Allah razı olsun.
E, yani.